Bekletmeden orta. Topun önündeki Kone'den sekiyor. Bu arada kale ağzında bir tehlike. Sangare baktı içeriye. Yerden bir top. Gol pozisyonu. Vuruş ve gol! Ama yardımcı hakemin offside bayrağının tekrar kalktığını görüyoruz. Mevlüt hareketlenmişti. Offside pozisyon. Diyalog hala devam ediyor gördüğünüz gibi. Ve gol dedi maçın hakemi. Fırat Aydınus V A R odasından pozisyonun temiz olduğu yorumunu aldı ve orta sahayı gösterdi. Antalyaspor bir sıfır öne geçti. Tolga. Eduk ceza sahasına girmeye çalışıyor. Eduk bir plase, top dışarıya gitti. Eduk bekletmeden ortası penaltıya doğru herkesi geçti. Emrah kontrol. Bir plase denemesi dışarıya. Şabalala geldi. Şabalala vurdu kaleye dışarıya. Bu arada araya nefis bir pas. Ceza sahası gol pozisyonu, vuruş savunmadan sekti. İkinci pozisyon Hamilton yetişemiyor. Leo geldi oraya. Hemen Şehiç açıyı kapattı. Topa hamle yapmasına, ikinci hamle yapmasına izin vermedi. Sangare'nin sakatlığı var. Orta şimdi Hamilton kafa vuruşu dışarıya. Eduk. Eduk pozisyon arıyor. Raşat Muhammed ardından Emrah yerde kaldı. Fırat Aydınus pozisyonu çok yakından takip ediyor. Sangare topu dışarıya attı. Ve Fırat Aydınus pozisyonu izlemek üzere ekran başına gidiyor değerli izleyiciler. Fırat Aydınus gerekli incelemeyi yaptı. Ve penaltı işaret etti değerli izleyiciler. Bofen dikkatli. Sunu hareketlendi. Geldi. Vurdu, golü attı. bir bir oldu. elli dördüncü dakikanın son saniyelerinde deplasmanda bir birlik beraberliği yakalıyor Büyükşehir Belediye Erzurumspor. Sol ayağına çekti. Kaleyi düşündü Bofen. Sekti top. Uzaklaştırıyor Diego. Sangare tekrar baktı içeriye. Yerden bir orta. Ters tarafa doğru Mevlüt hareketlendi. Atak devam edecek. Geriye doğru çıkartıyor Serdar. Bir vuruş dışarıya Freddy. Hamilton ortası. Kafa vuruşu, top dışarıya gitti. doksan dakika ve duraklamalar bu kadar diyor, maçı bitiriyor. Antalyaspor bir, Büyükşehir Belediye Erzurumspor bir karşılaşmanın skoru.